Merhaba arkadaşlar. Ben Mete.
Ben Kerim.
Bugün sizlerle beraber Evet arkadaşlar, nasıl olacak?
Soru cevap yapıyoruz.
3 tane soru soracak kameraman abim.
Soruyu ben soruyorum.
Arkadaşlar Ondan sonra da ben bunu yenince yeneceğim
Abi.
<laughs>
ben. Bunu yeneceğim arkadaşlar. Ondan sonra Arkadaşlar abimle yapacağım.
Rüyasında.
Abimi de yenip finale kalacağım. Ondan sonra <laughs> abim ve Kerim'in yeneni de o da finale kalacak. Ben de kalacak. Ben de yeneceğim, şampiyon olacağım.
Ama rüyasında olacak.
Şimdi ilk soruyu ilk soruyu soruyorum.
Oyunu anladıysanız hemen videomuza geçelim. İlk soruyu sor.
İlk evcilleştirilmiş hayvan hangisidir?
Muz. Maymun. Maymun.
Yanlış.
At.
Yanlış.
Fil.
Yanlış.
İt.
Gergedan.
İt değil. Hayır.
Kedi.
Hayır.
Kaplumbağa.
Hayır.
Kuş.
Hayır.
Taş güvercini.
Hayır.
Orangutan.
Hayır.
Neden?
Hayır.
İlk evcilleştirilmiş hayvan. Kartal.
Hayır.
Yunus.
Hayır. Aranızdan yaptıklarınızın birisi doğru ama yanlış söylediniz kelimeyi.
At.
Hayır.
Köpek.
Doğru.
Ne?
1-0 Metti yeniyor.
Sen
İt dedim. İt de köpek değil mi kardeşim ya?
Ama it Kerim.
Hayır, kendini söylemeyeceğim. Tek
<laughs>
Yok.
Söylüyorum.
Söyle.
Rumeli Hisarı'nı hangi padişah yaptırmıştır?
Bilmiyorum.
Fatih Sultan Mehmet.
Doğru.
Bilmiyorum ki.
Genel kültür soruları bu arada arkadaşlar.
Ya.
2-0 şu an Metehan yeniyor.
Evet.
En büyük uydusu olan gezegen hangisidir? Hadi.
Jüpiter.
Doğru.
Ah. 2-1 şu an arkadaşlar.
Söylüyorum. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osmanlı ailesi hangi Türk boyuna mensuptur?
Kayı.
Doğru.
Ya yetişemedim.
3 yendim, 3'te bitiyor.
3-1.
Beş.
3'te bitmiyor oğlum. Burada sorular bitene kadar.
Ha, beşte mi? Tamam.
Ha.
Ama
Aşağıda takvimlerden hangisini Türkler kullanmamıştır? Celali takvim, Tibet takvimi.
Tibet takvimi.
Celali takvim.
Ben
Sen Tibet, sen Celali değil mi? Şimdi bak şimdi. Aa, Tibet'i kim dedi?
Ben.
Kerim. 3-2 şu an.
Ya sikiyorum. Aa,
2-2 değil mi şu an?
3-2. Metin sen yeniyorsun. Sen yeniyorsun.
Ha, doğru.
Aa, lan bilmiyormuş.
Soruyorum, susun. Milli mücadele döneminde işgallere karşı direnen düzensiz birliklerin adı nedir?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diye cevap yok Metti. Yemin ederim eksi veririm sana.
Tamam.
Şıkları söylüyorum, öyle cevap verin.
Hı?
Tekalif milliye, Kuvayi Milliye.
Kuvayi Milliye.
Sen? Diğeri de sana kaldı.
Ben de Kuvayi Milliye.
İlk önce Kerim dediği için puanı Kerim'e veriyorum.
3-3.
3-3 şu an. Soruyorum.
Arkadaşlar beraber olduk.
Hangisi sürüngen hayvan değildir? Bukalemun, kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Yanlış.
Bu kalemun.
Ne?
Bu kalemun.
Doğru.
Nasıl?
Yes.
Kaç kaç Yunus? 4-3 mü?
Şu an evet 4-3 Kerim yeniyor arkadaşlar.
4-3.
Yes.
Soruyorum. Aşağıdakilerden hangisi doğal ışık kaynağı değildir? Mum, ateş böceği.
Ateş başı. Mum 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 mum.
Değiştirdin.
Mum. 4-4.
4-4.
Hadi.
Size bakınca gülesim geçti. Bak ya.
<laughs>
Söylüyorum. İstanbul hangi coğrafi bölgemize yer almaktadır?
Marmara.
Doğru.
Doğru ya.
Siz, şerefsizler, siz
Yeah!
<laughs> 5-4.
görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz lan. <clears throat> Soruyorum.
5-4. Ha 6-4. A 5-4.
5-4.
Evet, burada doğru baş 4.
Ama haksızlık.
Aşağıdakilerden hangisi... Susun bir. Aşağıdakilerden hangisi çocuk hastalığıdır? Kaba kulak, nezle.
Kaba kulak.
Nezle.
Kerim bildi. Kaç kaç oldu?
5-5.
5-5.
Kaba kulak bilmeliydim. Fen hocası söylemişti ya.
<laughs>
Hatta bir arkadaşı fen hocamın kaba kulak olmuş. Kaba kulak olunca arkadaşlar kısır olunuyormuş. Çok sıcak olduğu için.
Hayır, ergenlik döneminde.
Hoca da bilerek hoca da bilerek kaba kulak olmuş. Annesi götürmüş çocukların yanına.
<laughs>
Kulakları fil gibiymiş hani. <laughs>
Yavaş gül bak. <laughs>
Evet, sıradaki soruya geçelim.
Gel güzel gibi.
Yön bulmak için aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz?
Ne?
Yön bulmak için aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? Ay, kutup yıldızı.
Ay.
Kutup yıldızı. Ay!
Kerim doğru.
Aa ben hangisi?
Eğilin lan azıcık, siz görüyorsunuz.
Hayır oğlum.
He öyle öyle.
Ya oğlum olmasın ama.
Kaç kaç?
Ellerinizi masadan çekin.
Kaç kaç?
Tamam.
Sen kaçtın daha demek turda?
5-5.
5-5'te demin 6-5 oldu.
6-5 oldu. Eğilin şimdi. Aga elleriniz değmesin tahtaya. Altta durun. Değmesin tahtaya. Ellerine he öyle. <laughs> Öyle de kötü durdunuz he. Diğer soru. Depremin büyüklüğünü ve süresini ölçen alete ne ad verilir?
Şık yok mu?
Var. Tomograf, simograf.
Simograf.
Tomograf.
Yok, yanlış.
Simograf doğru, 7-5.
Sen sallıyor Ya.
Uy.
<laughs>
Vallahi sallama.
Kerim böyle oturak aga.
Aşağıdaki hangi coğrafi bölgede dağlar denize dik uzanır? Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi.
Karadeniz bölgesi.
Ege bölgesi.
Metti doğru, 7-6.
Ya. Abi elini biraz çek böyle durma.
7-6.
Feride Özdinç'in en çok izlenen videosunda kim oynamıştır?
Ahmet Can Dündar.
Doğru. 7-7. <laughs> Türkiye'yi ağaçlandırmak ve erozyonla mücadele etmek olan kurulan sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? TEV, TEMA.
Tabii ki de tema.
Doğru, 8-7. Metehan yeniyor. Kerim çak o sıradan ellerini.
Ben DH diyecektim.
Ha?
<laughs> Öcalan de Öcalan. Deniz yüzeyinin altında ve üstünde yol alabilen savaş veya araştırma gemisi hangisidir? Denizaltı, deniz motoru.
Denizaltı.
Yetişemedim.
9-7.
9-7. <laughs>
Yeniliyorum ya.
Arkadaşlar.
Kızınca tüküren hayvan hangisidir?
Lama, lama.
Doğru.
10'a 7.
Şıkları okumadın ki.
Şık, aga bu soruda şık olmaz.
Bence de aga lamayı herkes biliyor.
Ne?
Aşağıdaki balık türlerinden hangisi memelidir? Köpek balığı, balina.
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 İlk önce Kerim bastı.
Ah! Neyse bunu bilmeseydim de vuracaktım bir tane.
10'a 8. <laughs>
10'a 8 şu an.
Aşağıdakilerden hangisinde Akdeniz iklimi görülür? Mersin, Aydın.
Mersin!
Doğru. 11'e 8. Aga o yüzden aşağıda tut diyorum
Elini kes.
Elimi kestim.
elini. İyi misin?
Şurada tutacağız Yunus. Şurada tutsak daha iyi ulaşıyor.
Harbi aga ya.
Tamam öyle dur.
11'e 8.
Ne oluyor oğlum?
Abi ya.
Hadi.
Ne oluyor lan? Ha? <laughs>
11'e 8 yeniyorum. <laughs>
Türkçe hangi dil grubuna girmektedir? Batı Cermen, Ural Altay.
Batı Çelmen.
Batı canım.
Yanlış.
Ulan Altay!
Hayır.
<laughs> Ulan Altay!
<laughs> Hayır.
Altay.
İkiniz de yanlış bildiğiniz için olmuyor. 0 puan. İkinize de 0.
Cevap neydi?
Ulan Altay.
<laughs> Ulan değil. Ulan Altay. Bana da unutturdunuz.
<laughs>
Hangisi iğne yapraklı bir ağaçtır? Meşe, köknar.
Meşe.
Köknar.
Doğru, köknar.
Yeah!
Ne?
Köknar.
12'ye 8.
Kerem meşe ne biliyor musun?
<laughs>
Dışarı çıkar göstereyim mi sana meşe? <laughs> Hadi. Türkiye'nin en fazla yağış alan ili hangisidir? Söyle.
Şıkkı bekliyor. <laughs>
Okumayacağım mı şıkkı?
Rize.
Hayır. Metehan doğru.
Ya!
Oğlum ben şık okuyacağım diye bekliyorum.
Aga bazılarını da şık okumayacağım. Beklemeyin.
O zaman ne aga şık okumayacağını?
13'e 8. Önceden de evet şık oluyordu.
Harbi aga.
Gülü ile meşhur olan ilimiz hangisidir? Tekirdağ, Isparta.
Ne?
Gülü ile gül gül.
Isparta. 14 oldu.
Doğru.
14'e 8.
Oha, arada 6 fark var. Çinlilerin Hun, Tungus ve Moğol akınlarını durdurmak için inşa ettiği yapı hangisidir?
Çin Seddi.
Doğru.
Ya!
<laughs>
<laughs>
Köylülerin el birliğiyle köyün işini birlikte yapmalarına ne ad verilir? İMC merasim.
Merasim.
İMC.
İMC doğru.
Aga merasim şey olmuyor mu ya? Kur'an okuyorlar.
<laughs>
Öyle mi?
Kaç oldu?
Kaç kaç şu an?
15'e 8 şu an.
Evet. Keçinin erkeğine ne ad verilir? Taka teke.
Taka.
Yanlış, teke.
Teke.
Kerim doğru bildi.
Aga zaten söylemesem de sana geliyor. 15'e 9.
Yanlış bildim mi puan ona gidiyor. 15'e 9. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin komşusu bir ülke değildir? Almanya, İran.
İran.
Almanya.
Mekti doğru bildi.
Ya.
16-9.
Sallama Kerim. <laughs> Tamam. 16'ya 9.
Hı hı.
Hangisi vücudumuzdaki kemik türlerinden değildir? Yassı, sert.
Sert.
Doğru.
Yatsı.
<laughs>
<laughs> Çok mu komik oğlum?
Ya <laughs> yassı diyorum, yatsı diyor ya.
Neye gülüyorsunuz ha? Yatsı.
<laughs>
Arkadaşlar yatsı.
Sert. 16'ya 9.
Ben dokuzum değil mi?
Ay 16'ya, evet 16'ya 10 pardon.
10 10.
Türk hanlarının yaşadığı çergi olarak bilinen büyük ve süslü çadırın adı nedir? Otağı, kümbet.
Ota.
Ota.
Kerim dedi ilk önce.
Yes.
Var var burada bak var.
16'ya 11.
Ben bizim Süper Lig'deki hakemler gibi değilim.
<laughs>
16-11.
Baksana görmeden tutacağım kamerayı. <laughs> Arkadaşlar kör oldum. İstiklal şairi olarak anılan şair aşağıdakilerden hangisidir?
Mehmet Akif Ersoy.
<laughs> Muhammed mi?
<laughs> Mehmet.
Mehmet Akif Ersoy.
Ya ben Mehmet Akif Ersoy.
Kerim.
Ya
Kerim bildi.
Ben ne?
16-12 ya.
<laughs>
16-12. Pirinç hangi ürünün kabuğunun soyulmasıyla elde edilir? Yulaf, çeltik.
Yulaf. Ay.
Çeltik.
Çeltik doğru.
Doğru değil mi? Ya.
17'ye 12.
17-12.
Duvara asılı bir haritanın sağı ve her zaman hangi yönü gösterir?
Yeniden dön okula.
Duvara asılı bir haritanın sağı her zaman hangi yönü gösterir? Kuzey mi doğu mu?
Doğru.
Doğru.
Tabii ki de doğru.
İyi kendim Kerim dediği için. 17'ye 13. Uçaklarda pilot kabinine ne ad verilir? Kabin, kokpit.
Kabin.
Doğru doğru.
Hayır yanlış. Kerim'e gitti puan.
Kopit.
<laughs> Ben burayı mı çekiyorum?
Kopit kopit. <laughs>
Ben kaç?
17 13.
Evet 17 13 şu an.
14.
Ne 14 oğlum?
13 13.
Nasıl lan? Biraz önce 13 oldum ya.
13. Hayır aga.
E?
Yok.
Metti bildi onu.
Hayır oğlum.
O zaman ben 18 13.
Hayır oğlum ben bildim.
18 13 hadi.
Ben doğu dedim lan, ben bildim.
Evet işte 13 oldun.
Lan 14 oluyor.
He 14 oluyor 14.
Tamam 18 14.
17 14.
Tamam.
17 14.
Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge bulunmaktadır? Sen de basabilirsin.
81.
Hayır bölge.
Ben illa karıştırdım.
Trakya'yı sayacağız mı?
<laughs> Trakya bölge mi oğlum? Söyle. <laughs>
<laughs>
Basıyor bekle diyor ya.
7.
Doğru. <laughs>
18'e 13. 14.
Aşağıdakilerden hangisi toprak altında büyür? Kapak, avuç.
Avuç.
Havuç! Ben bastım ilk.
Kerim.
Ne?
Ya ben bastım ilk.
<laughs>
Kerim.
La!
Yo.
Aga!
Kerim'in eli. Kerim'in eli arttaydı. Söylüyorum.
İlk ben bastım oğlum. Nasıl bunun eli alttaydı ya?
Arttaydı onun eli.
Aga, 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 aga.
İtiraz etme, yemin ederim puanını silerim.
Mehdi bastı, Mehdi.
Metin bastı. O zaman 18'e
Mehdi bastı.
19.
18.
19.
19.
Ay pardon 19.
19 14.
<laughs> Kaç? 19 14.
Arkadaşlar Türkiye Fenerbahçe tutan hakemler işte. <laughs>
Arkadaşlar abim
Adam ol Kerim. İçerisinde yüksek oranda demir minerali bulunduran sebze hangisidir? Ispanak, pırasa.
Ispanak.
pırasa.
Ispanak doğru. Kerim doğru.
Bildim ben en son.
Kerim girdi.
Ben bildim lan.
Tam 19 15.
19-15. 1071'de yapılan Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Selçuklu Sultanı kimdir? Sultan Alaaddin, Sultan Alparslan.
Alparslan.
Aferin. Ben bilemez diye saldım da.
<laughs> Sosyalimiz.
Sallıyor oğlum o. <laughs> 16, 19, 16. Çocuk Hakları Günü hangi tarihte kutlanmaktadır? 20 Kasım, 20 Temmuz.
20 Kasım.
20 Temmuz.
Kerim doğru. 17'ye
19.
Çanakkale Savaşı sırasında 215 kiloluk mermiyi tek başına...
Seyit Onbaşı.
Ben burada tutuyorum, bu burada tutuyor.
20 20'ye 17.
Doğru. Oğlum kamerayı düzgün tuttuğumu söyleyin bana.
Doğru.
Yeri çekiyorum sonra. <laughs> Allah belanı versin.
20 17.
Gezilerini Seyahatname adlı eserde toplayan Türk gezgin kimdir?
Şık.
İbn Sina.
<laughs> Hayır.
Şıklar mı?
Evliya Çelebi, Katip Çelebi.
Evliya Çelebi.
Evliya Çelebi. Ben bastım.
Metti.
Ben bastım.
Evet aga ben bastım çünkü.
Ama ondan sonra sıra bana geçiyor.
20, 20, 17. Sus, itiraz etme. Hayır.
21
Hayır.
Lan sıra bana geçiyor. Sıra bana
21 17.
Hayır.
geçiyor. Sıra bana geçiyordu.
Mal Evliya Çelebi doğruymuş.
He.
21'e 17 şu an.
Yerden fışkırarak çıkan su kaynaklarına ne denir?
Yeraltı suyu.
Hayır. Geyser lav.
Lavk.
Kerim bastı ilk önce.
Laf.
Bekleyeceksin oğlum.
Kaiser laf.
Gayzer. Doğru.
Laf. Laf.
18'e 20.
Kaiser Lav dedi ama.
Ama ilk önce Gayzer dedi, ben onu sayıyorum.
Tamam.
Ses en hızlı hangi ortamda yayılır?
Ne?
Ses en hızlı hangi ortamda yayılır? Gaz, katı.
Las.
Gaz.
Yanlış.
Katı.
Katı basmadı.
Hayır. İkiniz yanlış bildiği için 0 puan.
He tamam. 21-18 hadi.
Kimler kepenek giyer? Çobanlar, askerler.
Çobanlar.
Doğru.
Askerler niye kepenek?
19 19'a 20.
<laughs> Geliyor.
1 21.
Yazın kır 21 değil.
Ama 21 değil mi?
0 lan 0.
Sen nasıl diyordun?
0 o 0 puan verdim ya daha demin.
Evet.
Ama ondan önce 21 değil.
Susar mısın? 20'sin.
Tamam, o 20 oldu.
Yazın kırlarda ve ekin tarlalarında yetişen kırmızı narin çiçek hangisidir? Kır çiçeği, gelincik.
Yencik.
Gencik. <laughs>
Gelincik.
Yencik. Yencik.
Bana ne aga ya? Demin ben de yanlış söyledim.
Doğru. Kerim dedi ilk önce.
Ama yanlış dedi ya. Demin ben Muhammed Akif Ersoy deyince ne dedin ama.
Tamam.
Tamam da o gene sana yazıldı.
Met 21-19.
21-19. Bana yazılmadı lan.
21-19. 21-19.
Sana yazıldı.
Hayır mal sana yazıldı. O yüzden 20'ye 20.
Sana yazıldı lan o.
Sana yazıldı.
20-20 o zaman.
Mıknatıs aşağıdakilerden hangisini çeker? İğne, cam kırığı.
İğne.
<laughs> Allah belanızı versin.
Bastım. Bastım. İğne.
Ne yapıyor ama ya?
Ne yapayım oğlum?
<laughs>
<laughs>
Ne? Dur lan. <laughs> Kaç soru var amına koyayım?
21'e 20. Şu an önde.
Bilmiyorum hakikaten bu 200-300 soru olacak mı?
Şu an önde.
<laughs> Oha.
200-300 soru var galiba. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi çöl ortamına daha dayanıklıdır? Ayı, deve.
Deve.
Anladın mı?
<laughs>
Allah'ım ya.
Öldün
22'ye 20.
Ne küfür ediyorsun lan?
Sen bana çok şike yapıyorsun he.
Şike yapmıyorum sana.
O videoyu izleyeceğiz.
İzle o videoyu.
İzle.
Şike yapıyor lan. Bu arada orada doğru söylüyorsun, buna veriyorsun sayıyı değil mi?
Edit. Mal oradan ben doğrusunu bildiğim için doğrusunu buradan işaretliyorum.
Kes. Ha, tamam hadi devam hadi.
Bozkır'ın tezenesi lakaplı rahmetli halk ozanı kimdir? Neşet Ertaş, Kıvırcık Ali.
Neşe Ertaş. Neşet Ertaş.
<laughs>
Neşet Ertaş. Ama bu iki kere dokunmadan söyledi.
Dokundu.
Mal hak ondaydı. Hak ondaydı.
Dokunmadı.
Konuşma.
Nasıl dokunmadı?
Kaç kaç.
Bir kere söyledi. Ya Yunus yürü git ya.
Kaç kaç. Kaç kaç.
Hep şike yapıyorsun ama ya.
Kaç kaç.
Tamam. 23-20.
23 kim yeniyor?
Bu. Senin yüzünden ama.
Bok benim yüzümden değil.
Çünkü sayıyı da vermedin.
Ama elini çek.
Türk tarihinin en ünlü mimarı kimdir?
Mimar Sinan ama.
Ben mi bastım onu?
Ha, bok sen bastın.
Ben bastım onu.
20 <laughs>
Sen bastın. <laughs>
<laughs>
Ben bastım.
20 tamam 23-21.
Ben basmıştım o.
Yazları sıcak ve kurak, kışları ise soğuk ve karlı geçen bir bölgede aşağıdaki iklimlerden hangisi görülür?
İç Anadolu.
Muson iklimi, karasal iklim.
Motor iklimi.
<laughs>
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 Motor iklimi lan.
Ağlıyorum ya. Ağlıyorum ya.
<laughs> Motor iklimi. Motor iklimi.
Gözümden yaş geldi, Allah belanı ver.
Karasal iklim amına.
Abi yeter, susun.
Karasal iklim. Karasal iklim. Karasal iklim.
Ama ben <coughs>
Şimdi Mehdi'de sıra.
Karasal iklim. Oy. <laughs> Motor.
Karasal iklim.
Mehdi doğru. 22-23. Aşağıdaki dağlardan hangisi volkanik bir dağdır? Erciyes, Toroslar.
Erciyes.
Doğru.
23-23.
Ve sorular bitti.
Değil mi?
Yes.
Beraber aga 23-23.
Ne?
Berabere. Son kez aklımdan bir soru soracağım.
Ya.
Son.
Tamam sor.
Son.
Matematik olmasın.
Matematik değil. YouTube'la alakalı. Ya da TikTok'ta fark etmez.
Tamam tamam.
Sosyal medyayla alakalı. TikTok'ta orta seviyede bir takipçisi olan ve insanlara tablet gibi bir şeyler veren, bir de içeriği böyle eleştirmek, insanları yorum yapmak. Söyle.
Erovni.
Doğru. 24-23. <laughs>
Amına koyayım.
<laughs> Alın.
Şimdi röportaj çekil. Çekil. İlk önce Kerim'den soracağım. Otur Kerim.
İlk önce yenilen taraftar var. Üzgünüz falan de.
Arkadaşlar biraz önce çocuk bildiği soruda elime yumruk attı neredeyse böyle. O yüzden haksız var. Önce ben vurmuştum.
Kamera bas. Kameraya bassana. Geç.
Yenen taraf olarak çok mutluyum. Kerem'in
Şerefsiz.
Hmm.
arkadaşlar. Bir de şurayı çek. Şurayı çek.
<laughs> Oo benim.
<laughs> Arkadaşlar motor iklimi ne ya?
Arkadaşlar sizin
<laughs>